Dışarı çıktım bugün. Size şu an dışarıdan bizim oturduğumuz, takıldığımız kafeden bir merhaba diyeyim dedim. Ne haberler? Nasılsınız? Vallahi ben iyiyim. Çarşıya çıktım. Almam gereken şeyler vardı. Buranın bugün salı pazarı. O salı pazarını gezmek istiyor canım. <laughs> Açıkçası canım gezmek istiyor yani. Normalde istemezdi pazara gitmeyi, pek sevmiyorum ama çünkü neden sevmiyorum? Şöyle söyleyeyim. Pazara bayılıyorum. Bayılıyorum pazara. Sebze pazarına, giyim pazarına o kadar güzel şeyler var ki. Ama bizim evimizden pazara gitmek yani inanılmaz derecede yokuş. Ya böyle resmen düz bir yokuş yani. Tırmanıyorsunuz resmen. Ben aslında pazarı seviyorum, yokuşu sevmiyorum. Olay bu. Şimdi ben de işte çayımı söyledim. Çayım geldi. Çayımı içeceğim. Ondan sonra pazara gideceğim. Şuradan kendime bir tane terlik aldım. Şimdi arkadaşlar benim tırnak problemim var. Yıllar önce, 40 sene önce yaşadığım bir olay. Tırnakta bir problemim var. Çok çekiyorum o tırnaktan dolayı. Her terliği giyemiyorum. Terlik artık giyemiyordum. Bir ayağımda terlik var, diğer ayağımda terlik yok. Hatta bir kere ablam o ayaklarım üşümesin kışın, yani terliksiz üşüyor insan. Terliğin baş kısmını delmişti. Olmadı. Sonra bir şekilde nasıl oldu bilmiyorum. Madame Coco'dan çok güzel bir terlik. Tam ayağıma göre. O kadar güzel ki ayağım tırnağıma asla dokunmuyordu. Yani tırnağıma değmiyordu. İnanın çorap bile bazen canımı acıtıyor. İşte ablam o zaman bulamayız edemeyiz diye iki tane almıştı. Bir kırmızı bir gri. Eskidiler. Ve şimdi onları bulamıyorum bir türlü. Onlara benzer şöyle bakın çok güzel şöyle bir terlik buldum. Orada bir ayağını denedim. Sanki olur gibi geldi. Ama tam emin değilim. Peynir aldım. Şöyle ablam seviyor sert peynir. Şurada da annemin kümesi var. Şimdi ben pazara da gideceğim. Orada da biraz dolaşacağım. Bir şey beğenirsem belki bakarım. Bilmiyorum. Yani böyle. Burası işte bizim İnönü Caddemiz. Şurası bizim alışveriş yaptığımız giyim mağazası var mesela burada. Çok güzel. Burası yıllardan beri, yaklaşık neredeyse 20 yıldan beri geldiğimiz bir kafe burası. Simit keyfi gibi. Yani şey ev ne deniyor? Fırın. Poğaça, börek, çörek o tarz bir yer.
Öyle yani işte. Dedim sizinle biraz muhabbet edeyim oturmuşken. Hem video çekeyim dedim. Şimdi buradan da kalkıp pazara gideceğim. Sonra pazardan bir şey alırsam eğer tekrar sizinle paylaşırım. Hadi öpüyorum sizi. Çok hoşça kalın. Vallahi çay da o kadar güzel geldi ki hava çok esiyor. Bayağı da soğuk. O yüzden çay harika geldi. Şimdi bakalım. Bu da fularım. Üstümdeki kalındı. Yakaları kürklü olduğu için fuları da taktım. Çok sıcak geldi. Şöyle. Sağ ol bebeğim.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk aşkım. Nasılsın?
İyiyim bir tanem, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ ol canım benim.
Ne demek?
İşte böyle. Harika yer, harika insanlar. İzmir ya. Var mı daha ötesi? İzmir. Neyse ben şimdi kapatayım artık. Çünkü size sadece pamuk helva gösterir duruma düştüm. Ay bir de konuşabilsem ya. Vallahi billahi karıştırıyorum her şeyi. Niye böyle ki? Şuradan trafik lambalarının üstündeki kuşlara bakın. Yani şurada çok güzel kumru yapılıyor. Şöyle. Pardon, kumru diyorum. Kumpir. Allah Allah. Kumpir yapılıyor. Siz beni izleye izleye alışacaksınız zaten. Böyle bazı şeylerin başından, önünden kırpa kırpa. <laughs> Ailem öğrendi. Sevdiğim arkadaşlarım, dostlarım da öğrendi artık. Şimdi lep demeden leblebi anlıyorlar. Hadi ben kapatayım şimdilik. Bir pazara gideyim. Evet.
Anlatabiliyorum değil mi?
Pazara yaklaştım.
Onu çıkarınca ne olacak? Fahir torpili de gitmiş olacak bu sefer.
Boşuna atmamışlar onları patlar.
Böyle az kaldı şimdi. Ama elimde de çantalar var. Az ama ağır. Ablam duyarsa bu videoyu izlemesin. Çünkü ağır taşımam yasak. Fıtıktan dolayı. Ama yapacak bir şey yok. İzletmem onu, izletmem. Şimdi işte bizim pazarımızın Ben düz yerden geldim. Evin oradan gelmedim. Çarşıdan geldiğim için yokuş çıkmadım. Ah çiçek. Şunlar yapma, gerçek çiçek mi acaba? Şöyle burası işte bizim pazarımızın. Şöyle bakın, burası az yokuş olan yeri. Bir de diğer taraf var. Orası çok. Şurası girişimiz. Şöyle.
Tamam, ben de oradan alacaktım ama şimdi bir hafta bu
Bakalım. Şöyle çocuk sivitleri. Şuradan çorap bakacağım kendime. Ablam marka çoraplar alıyor bana. İşte ayaklarımda sıkıntı var ya, parmaklarımda sıkıntı olduğu için. Ya onlarda da sanki ben üşüyorum. Anlamadım. Polarlar. Harika.
Dur dur bir
Mehmet gelecek abi. Bazıları kaldırmışlar bile neredeyse.
Erkan meraklı İstanbul'a gidip gelince alıyor.
Şöyle. Şimdilik şu bir şeye bakacağım da. Evet. Bayağı geç oldu diye toplanıyorlar. Çoğu toplamış tezgahını. Evet.
Haftaya ben ihracat edeceğim bize.
Tamam.
Bunu bilmiyorum da tekrar al.
O şey dükkan kapatılmış da ben sana gönderdim ya. O dükkan kapatılmış.
Kıyafete bak. Allah'ım. Şuradan annemle kahvaltı için servis tabağı bakacağım.
Ben bir şuraya bunlar bende kalsın.
Pardon canım, şuna bir bakayım.
Hallerine satıyorlar çünkü. Karını aşırı veriyor. Tabaklılar ne kadar tabaklı? Onlar 100 lira tek tabak. Bir parça.
Pardon. Çok içime sinmedi vallahi. Desenlerini beğenmedim. Yani desenleri daha güzel desenler olabilirdi. Şöyle. Kedimin <laughs> mama tabaklarını buradan alıyorum. İyi oluyor. Hem fiyatları ucuz hem çok güzel. Şunlardan almıştım. Bakıyorum şimdi başka değişik ne var. Valla bunlar var. Başka bir şey yok. Kahve fincanı. Benim normal içtiğimiz kahve fincanları küçük geliyor. Şunlardan bir bakayım. Şöyle bir bakayım. Güzel aslında.
Porselen mi bunlar?
Porselen.
Seramik değil.
Seramik değil herhalde ya teyzeciğim.
Biraz da benziyor ama değil mi?
Bunlar bilmiyorum ki. Ben çok da anlamam açıkçası.
Ağızları çok geniş. Hiç köpük olmaz.
Evet. Evet. Bunu da şey yapmadım. Çünkü kalın. Kalın fincan sevmiyorum ben. Şuradan terlikler var. Çok güzel terlikler. Bakayım. Harika.
Vallahi yoruldum. Bir de çok acıktım. Kahvaltı yapmadım ben bugün. Artık kahvaltı yapmaktan vazgeçtim. Yapmayacağım. Karar aldım. Sinir oluyorum çünkü. O kadar dikkat ediyorum. Bir sürü şey yapıyorum. Ya kilo vermiyorum. Ne gıcık oluyorum var ya. Hadi kahvaltı da yapmayacağım. Zaten kahvaltı yapıyorum. 2 tane çubuk yiyorum. Şekersiz çay içiyorum. Ha, kahvaltı yaptığım da bu yani. Bir dilim peynir yiyorum. Yani atla deveyi yemiyorum açıkçası. Hadi onu da bırakacağım. Bakalım ne olacak. Şurada bir şey vardı. Şurada bir şeye bakacağım. Ablam kırlentler kaça kaç? Anladım.
Ha.
45'e 45 mi acaba bu?
Bunu evden getirdim ha.
Ona olur. Sanırsam bunlar 45'e 45.
Galiba öyle gibi duruyor.
Bana öyle geliyor ama
Ama şu siyah çok güzel de koltuğu boyar mı acaba?
siyah da güzel, beyaz da çok. Hayır ya, boyamaz. Bence kesinlikle boyamaz.
Kaç lira dedi?
Sormadım fiyatını. Ne kadar fiyatlar bu tüylülerin?
O arka taraf 200, buralar 150, şu arka.
Ha, tüylüler 200'müş. Ben bu şeyde tüylülerde beyazı çok seviyorum.
Ben şunu beğendim.
Beyaz.
Değil mi?
Beyaz çok güzel.
Ama işte bu renk.
Koltuğunuz ne renk?
Koltuğu da bu renk istememiştim ben ama.
Siyah olur.
He? Biraz şık durur.
Ona beyaz olmaz.
İşte ama şurası boyarsa işte o zaman hapını.
Bakın şu rengi de varmış yalnız. Bu da çok güzel.
Ama o pek uymuyor.
Şu rengi de varmış. Renkleri var burada.
Renkleri var.
Renkleri var.
Aa, renkleri var. Bak aynısından da olabilir.
Var bakın şu bakın şu.
Aa, hemen hemen.
Aynı işte. İnanın bakın. Siz eğer koltuğunuz bu renkse şu.
Ya başka ne renk var?
Burada işte renkler bak.
Aşağılarda. Bak bir tane daha.
Tesadüfen gördüm.
Bak şu da Allah amanı kardeşim.
Yok yok, önemli değil bir tanem.
Kusura bakma ne olursun.
Şey önemli değil. Kırılacak bir şey değil.
Canım ya. Şu nasıl?
Hayır hayır. Şu. Şu. Bence. O tamamıyla birebir. Yani bunun tüyü olsaymış bu renk olurmuş.
Evet.
Bence bu güzel. Hani düşünürseniz bunu tercih edin.
Beyaz da güzel durdu ama ha.
Şimdi ama beyazla şey çok kapadı. Biri sanki kirlenmiş, biri temiz gibi duruyor. Hani biri sanki kirlenmiş, biri temiz gibi duruyor.
Bu nasıl?
Yok, ben o tüylüler güzel. Ben sevmiyorum diğerlerini. Şu sahte tavşanlar güzel. Onlar güzel. Hadi size kolay gelsin. Ölçüsünü tam bilemedim valla. Ben o tavşanlardan çok istiyorum. O kadar güzel ki yumuşacık. Ama bizim evdeki 45'e 45 ama sahibi yokmuş. Bir yeri kadar gitmiş. Şimdi ya 45'e 45 değilse yani riske giremedim valla. Çünkü bir de onu tekrar getirmesi var. O yokuşu çıkması var. O yüzden vazgeçtim. Şimdi çıkalım artık. Çok yoruldum arkadaşlar var ya. Tırnağım da acımaya başladı. Of. Böyle terlikler. Ya şuraya bakın. Eskiden yoktu hiç böyle şeyler. O kadar güzel şeyler var ki artık. Vallahi. Oh, yoruldum vallahi. Şöyle. Yoruldum. Evet. Şimdi biraz dinleneyim. Şimdi hem çanta taşıyıp hem video çekemiyorum. O yüzden Şimdi annem çayı koyacak. Gideyim bir güzel çay içeyim. Gören de beni çay tiryakisi falan sanacak ha. Aslında çayı da sevmem. Diyorum ya, para verilen çayı seviyorum ben. Evde yapılmış güzel çayı sevmiyorum. Yani öyle işte. Hadi şimdilik öpüyorum sizi. Benim pazar maceram da bu kadar. Hoşçakalın. Evet, eve geldim. Anneme bakar mısınız? Beni karşılıyor. Ama demin karşılamasını göstermek istiyorum. Anne, beni nasıl karşıladın? Heh? <laughs> Oh, böyle karşıladı. Ben de şimdi annemin sofrası hazır. Beni bekliyordu, çayını demlemiş. Şöyle kendi kahvaltı çok sever. Kahvaltısını güzelce hazırlamış. Anneciğim sen çayını koy, ben hemen geliyorum. Ellerimi yıkayayım. Tamam mı? Hemen geliyorum anne. Ben de şimdi ellerimi yıkayayım hemen.
Ha, sen çayını da koyuyorum.
Sofraya oturayım. Koy anneciğim, benim çayımı da koy.
Tamam.
Şimdi hemen sofraya oturacağım. Ellerimi yıkayayım. Ondan sonra size aldıklarımı gösteririm. Anneme bakar mısınız? Çayları nasıl götürüyor? <laughs> Tüt dökecek diye. Titriye titriye. <laughs> Canım annem benim. Anne geliyorum şimdi, aldıklarımı ablama göstereyim, sana da göstereyim.
Tamam. Tamam.
Şöyle neler aldım.
Geçen sen bize demlenmemiş ya.
Yeni mi demledin anne?
Çoktandır demledim.
O zaman bir tane daha çay at içine eğer açık geldiyse.
Şeyini azaltmışım evet.
Suyu çeken...
Çayı gelmemiş anne.
Ay koy, o demlenir. Anneciğim şu anneme şöyle pide aldım. Şu pide vereyim sana.
Verin.
Pide taze, sıcak değil ama. Da.
Olmaz.
Şimdi
Hep onu patlattıktan geçti.
şöyle.
Elinle kır. Ha?
Elinle daha güzel.
Beceremem ki her şeyden bunu.
Canım sana şunu aldım hediye. Bakalım beğenecek misin? Bak bakalım. Çok hoşuma gitti. Şeyden bir mağaza var ya, senin alışveriş yaptığın bir mağaza. Yavaş. Şey benim iğnelere çarpmasın. Yavaş yavaş yavaş. Heh.
Tabii çok güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Gerçek mi?
Evet.
Şöyle. Ablama polar çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Bayıldım.
Evet.
Alt üst takım. Ablama polar aldım. Ondan sonra gelelim.
Kendime bir şey aldım. Bunu göstermeye gerek yok. <laughs> Bir de işte şu neydi? Heh, uyku ilacını aldım. Uyku şeyini, ilaç aldım sizin. Heh, işte kendime senin bana aldığın, hani benim bulamadığım Madame Coco'dan almıştık ya.
Evet. Evet.
Onu ben işte terlikçiden buldum. Bir terlikçiden buldum. Fiyatı da 150 lira. Şöyle.
Çok güzel.
Nasıl?
Çok güzel renk de çok güzel.
Şunu bir kopar. Heh. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir terlik. Nasıl? Bakayım bir. Şöyle. Orada giydim ama şöyle. Şu an parmağıma, gerçi parmağım acıdı ya. Bugün yürüdüm ya biraz. Tırnağım acıdığı için şu an çok fazla bir şey anlamadım ama sanki bu acıtmayacakmış gibi duruyor.
İyi kıyamam ya.
Eğer acıtmazsa inanın bir tane de siyahını alırım. Çünkü gerçekten çok ama çok çekiyorum tırnağımdan. Bu işte anneciğim, bu senin, bu senin.
Efendim? Efendim? Allah razı olsun.
Senden Allah razı olsun annem.
İyi, Allah bin defa razı olsun.
Afiyet bal şeker olsun.
Allah bin defa razı olsun.
Bu da işte peynir almıştım dedim size, sert peynir ablam için almıştım. Başka bu kadar arkadaşlar. Pazardan da şey aldım. Nerede o? Onu nereye koydum? Hı. Bir saniye, onu çantama koydum galiba. Şöyle çantamı açayım. Bu çantaya aşık oluyorum. Çünkü bu çanta valiz gibi. O kadar işime yarıyor ki. Yani elde taşımak karnıma daha çok ağırlık veriyor. Sırtta taşımak daha iyi oluyor. Şöyle şu slipi bunsuz yapamam. Bu şey göstermeyeyim ismini. Şundan aldım. Çantam başka. El tripodum var. Başka bir şey yok. Burada böyle bir şey yok. Şu çantamı şöyle koyayım. Şimdi çok güzel anne yelekleri var. Ve eğer farkındaysanız şey sanacaksınız belki de annemin üstünde hep o tarz yelek görüyorsunuz. Çünkü annem çok beğendi ve gerçekten ince ama sıcak. Ve çok da şık duruyor. Çok da hoş duruyor. 4 tane falan rengarenk, yani değişik böyle renklerde almıştım. Kıyafetlerine uygun şekilde giyiyor yani. Eteğine, bluzuna uygun şekilde giyiyor. Şimdi o aldığımın şöyle aldım. Çok güzel. Bayıldım rengine. Petrol mavisi mi deniyor? Öyle bir şey. Şöyle aldım. Bir de Şöyle bayıldım buna da. Anneciğim bunlar sana aldığım yelekler bugün.
Oh.
Nasıl?
Allah razı olsun.
Güzel değil mi?
Çok güzel anne.
Sonra deneteceğim sana. Şu aynı yani sürekli aldığım beden.
Tabii biliyorum biliyorum.
Mesela bakın arkadaşlar, şu anda annemin üstünde gördüğünüz o yeleklerin aynısı, farklı rengi. Ondan bugün de bunu aldım. Çok hoşuma gitti.
Allah razı olsun yavrum.
Bir de bunu aldım. Şu ikisini aldım.
Allah razı olsun.
Sonra anneme denetirim. İnşallah güle güle giysin. Sağlıkla, sıhhatle giysin.
Amin, amin. Hep beraber.
Önemli olan bu.
Allah
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu.
ne bugün dikkat edemedim.
Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada acayip derecede yoruldum. Ben de dinleneyim, bir çayımı içeyim. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.